Herkesin hayatında biri olmalı. Benim hayatımda sen. Herkes ölebilmeli biri uğruna. Benim hayatım sen. Kurtulamam ki ölsem de senden. Kurtulmak istemiyorum zaten. Bakıyorum şimdi gökyüzünde ay sen. Yıldızlar vardı bir zamanlar, artık yok, onlar da sen. Senli bir dünyanın içindeyim. Her attığım adımda sana geliyorum. Bütün yollar sana çıkıyor. Birden çeviriyorum başımı, duvarda koskoca bir sen yazıyor. Başka bir tarafta yine sen. Sonra gözlerim dalıyor. Gözlerim sana dalıyor. Yine bir sen belirdi bak. Artık karanlıklar kalmadı gecelerimde. Her tarafı seninle aydınlatıyorum. Önceleri en az 2 saat döner dururdum yatağımda uyuyabilmek için. Ya şimdi? Şimdi hemen uyuyakalmışım. Nasıl olsa sen varsın rüyalarımda da. Rüyalarım bu kadar güzel değildi sen yokken. Hiç bitmese diyeceğim ama ne gereği var? Nasıl olsa bir başka sen çıkacak karşıma. Yanılmıyorum da. Televizyonu açıyorum. Bütün kanallarda sen varsın. Yetmiyor. Radyoyu da açıyorum. Sesin de senin kadar güzelmiş. Bir kalem alıyorum sonra. Bir de kağıt. En güzel duygularımı anlatabilmek için sana. Bir şiir yazıyorum içinde sen olan. Başında sen, ortasında sen, sonunda sen. Tıpkı benim gibi dilimde sen, gözümde sen, gönlümde sen. Herkesin hayatında biri olmalı. Benim hayatımda sen. Herkes ölebilmeli biri uğruna. Benim hayatım sen. Kurtulamam ki ölsem de senden. Kurtulmak istemiyorum zaten.